Show Haber'le karşınızdayız. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Medine savunmasının kahramanı Fahrettin Paşa'yı hedef alan bir mesaj paylaştı. Kızılca kıyamet koptu. Mesajda skandal bir nitelendirme yapılmıştı. Hırsızlık vurgusuyla, hatta o küstah paylaşımda Erdoğan'ın dedelerinin Müslüman Araplarla ilişkisi buydu ifadeleri yer alıyor.
There's no way we can work with Iran.
1916 yılına ait bir fotoğrafı ve mesajı paylaştı. O küstah mesajda Medine kahramanı Fahrettin Paşa ve Erdoğan'a hedef aldı Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı.
1916 yılında Türk Fahri Paşa'nın Medinetül Münevvere halkının hakkına girdiğini ve onların mallarını çaldığını, onları kaçırdığını, Şam'dan İstanbul'a seferberlik ilan ederek Medine'deki el yazması eserleri çaldığını biliyor muydunuz? İşte Erdoğan'ın dedelerinin Müslüman Araplarla ilişkisi buydu.
Arap Bakan Abdullah bin Zayed, Medine müdafası kahramanı olarak bilinen Fahrettin Türkkan'ı hırsız olarak niteledi o mesajıyla.
أنا على يقين بأنكم تحبون القراءة
Şam'dan İstanbul'a seferberlik ilan ederek Medine'deki el yazması eserleri çaldığını biliyor muydunuz?
Arap Bakan'ın küstahlığına tepkiler ardı ardına geldi.
The financial structure of Europe.
Diplomatik bir krize neden oldu o iftira ve küstahlık.
الكتب تقوي الإنسان أكثر من خوض المعارك.
Peki gerçekte ne olmuştu? Fahrettin Paşa tam 2 yıl 7 ay boyunca Medine'yi savundu. İngilizlere teslim etmedi kutsal emanetleri. Açlık, susuzluk, hastalıklar baş gösterdi ama Fahrettin Paşa pes etmedi. Çekirge yenmesi için tebliğ hazırladı. Medine'yi savunurken ilk iş olarak kutsal emanetleri ve bazı yazma eserleri düşmanın eline geçmesin diye İstanbul'a gönderdi. Zaten Osmanlı tarafından gönderilmiş eserlerde hemen hepsi. O eserler bugün Topkapı Sarayı'nda Medine kitaplığında muhafaza ediliyor. O iftira içerikli mesaj Arap Bakan'ın ilk vukuatı da değil.
شارك فيها أفراد المجتمع المعلم
Daha önce de Suriye'deki iç çatışma üzerinden Türkiye'ye hedef almıştı.
فيهم، فإن كل ما علينا
The only thing that we end up having is another phase of Daesh if the civil war and the slaughter of people and refugees continues in Syria.
Hatta Türkiye'yi tarihi sömürgeci sözleriyle eleştirmişti. Ankara o günde sert tepki göstermişti Zayed'e. İşte o küstahlık ve iftira sonrası Birleşik Arap Emirlikleri'nin bakanına nasıl bir tavır takınacağı merak konusu.
الذين لم يجدوا الوقت الكافي.